Radyo Bebek ile hayvanları öğreniyoruz. Bu videoda balina, aslan ve kurbağayı tanıyacağız. Bu tatlı hayvan bir kurbağa. Kurbağalar dünyanın neredeyse her yerinde bulunurlar. Yaşam alanları göl kenarları ve bataklıklardır. Kurbağaların gövdesi ince, tüysüz ve ıslak bir deriyle kaplıdır. Kurbağalar arka bacaklarıyla sıçrarlar ve zıplarlar. Kurbağaların çok iri gözleri vardır ve çok iyi görürler. Kurbağalar dillerini hızla dışarı çıkarabilirler ve besinlerini dilleriyle yakalarlar. İşte ormanların kralı aslan. Aslanların yaşam alanları çoğunlukla Afrika kıtasıdır. Dünyadaki en büyük kedilerden bir tanesidir. Renkleri sarı ve kahverengidir. Aslanlar kedilerin aksine çok kuvvetli ve yırtıcıdırlar. Aslanlar tek başlarına değil, grup halinde yaşarlar. Aslanlar çok hızlı koşabilir, zıplayabilir ve atlayabilirler. Bir günün neredeyse yirmi saatini uyuyarak geçirirler. Yaşam süreleri yirmi yirmi beş yıl kadardır. Bu hayvan denizde yaşayan en büyük canlılardan biri olan balina. Balinalar oldukça iri hayvanlardır. Balinalar etraflarını kusursuz bir şekilde görebilirler. Balinalar havlamaya ve ıslığa benzer sesler çıkararak birbirleriyle iletişim kurarlar. Balinalar çok az uyurlar. Günde iki saatlerini uyuyarak geçirirler. Balinaların yaşam süreleri yetmiş ile doksan yıl arasında değişir. Şimdi öğrendiklerimizi hatırlama zamanı. Hangisi besinleri diliyle yakalar? Balina mı, aslan mı, kurbağa mı? Bir düşün bakalım, hatırlayabilecek misin?
Besinleri diliyle yakalayan hayvan kurbağadır. Gelelim ikinci soruya. Hangisi grup halinde gezer? Balina mı, aslan mı, kurbağa mı? Hatırlayabilecek misin bakalım? Grup halinde gezen hayvan aslandır. İşte üçüncü soru. Hangisi günde iki saat uyur? Balina mı, aslan mı, kurbağa mı? Hatırlayabilecek misin bakalım? Günde iki saat uyuyan hayvan balinadır.
Bebek kanalına abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Radyo Bebek.